Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. 12. bölümdeyiz. Kulaklığımızı takmamışız. Su falan koydum kendime. Ufak bir ihtiyaç molasından sonra yolumuza devam ediyoruz. Efendim muadillerine göre oldukça yavaş ilerleyen bir oyun düzenim var. Yavaş yavaş etrafa baka baka sindire sindire ilerliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi hızlıca halletsene. Millet 6 saatte 7 saatte bitirmiş, sen 10 saatte bitiriyorsun. Niye böyle diyeceksiniz. Abi oyun almışım. Harika modellemeler var. Bir uzay mekiğinin, uzay üssünün içinde olduğunu hissettiriyor sana. Ve bu detayları görmeden gitmek hoşuma gitmiyor. Mesela bak kapıyı ne kadar detaylı tasarlamışlar, çizmişler. Şeylerini görüyor musunuz şu kısımlarını falan? Yani burada bir elektronik basınçlı bir sistem kurmuşlar. Çevresine koruma çerçevesini yerleştirmişler. Bunları gördükçe hoşuma gidiyor ve bunlara baka baka ilerlemek keyif veriyor. Yoksa diğer türlü oyun pek de yani güzel değil aslında. Yani öyle şey yaparsanız hani hemen hızlıca bitireyim derseniz oyundan tad alamazsınız. Oyundan tad almak istiyorsanız böyle bütün detaylarını kolaçan edeceksiniz, göreceksiniz, bakacaksınız efendim. Tadı böyle çıkar bir oyunun bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın. Deyin ki, DD verin ki evet öyledir abi, doğru söylüyorsun veya hayır kardeşim hızlıca bitir şu oyunu. Ne oyalanıyorsun ulan gibi. Ne oluyor be? Aa, habitat. Efendim habitat bir canlı türünün yaşam alanıdır. Faunasıdır. O alandır. Habitat odur. Bir yaşam bölümüdür. Şimdi habitat diye bir bölüme başladık ve yine oldukça paslı leş gibi etrafta paslı zincirlerin sarktığı, onlarca borunun geçtiği. Bunlar büyük ihtimal su arıtma, pis suyu temizleme ya da yeni temiz su üretiminden sonra buralardan geçen sistemler. Oldukça ince işçilik ve mühendislik gerektiren işler. Fakat zamanla tabii bakım yapılmadıkça paslanmış, küflenmiş. Gördüğünüz gibi sağdan soldan sürekli su atıyor. Bu da buradaki nem oranını arttırıyor, rutubeti arttırıyor ve bu çelik için ölümcül olabilir. Demir, metal malzeme için ölümcül olabilir. Bu nedenle böyle leş gibi bir ortam var ne yazık ki sevgili dostlar. Rıp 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 ve geldik. Biz buradan gelmiştik sanki ya. Buradan mı gelmiştik? Dur bakalım. Vışt diye inelim bir. Onu açmadan önce şöyle bir... O boş. Burayı kullanabiliriz, alabiliriz.
Where is that recording?
Buradaki kayıt sistemi nerededir diyor. Evet, bir tane cam zımbırtısı aldık. Bizde kaç tane var ondan? Hiç yok. Bir tane var. Onu cebimizde tutmamız şart. Satılacak çok fazla ürünümüz var. Onları satarız efendim.
Burada toplanacak başka şey var mı? Yok. O zaman satabileceğimizi satıp yolumuza bakalım.
UGC Printing. Have a united day.
Önce satış kısmına gelelim. Oo, bu bayağı pahalıymış. İnşallah bir daha robot çıkar karşımıza. Bunu da satalım. Enerji diyen şeyleri sattık. Abi çok az miktarda para ihtiyacımız var. Şunları satıyorum. 900. Niye böyle bir şey yaptın diyeceksin. Çünkü şunu geliştirmek istiyorum. Silahım koydu mu tam otursun.
In progress.
5 kere değil 3 kere vurarak bitirelim işlerini. Öyle istediğim için. Abi yakın dövüşü sürekli upgrade yapıyorum. Sürekli geliştiriyorum. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi videolarımda kurşun bulmak zor. Sayısı az olabiliyor falan. Fulllediğimizde 2700'e fullüyormuş. Uy, çokmuş. Şimdi konuları yapamayalım. Efendim. Kaç paramız kaldı bu ara bizim?
Please make a selection.
45. Hiçbir şey yapamayız. Elimizde zopamızla, artık daha yüksek hasar veren zopamızla yolumuza devam ediyoruz efendim. Güzel sarmal bir merdivenden aşağı iniyoruz. Spiral. Bir yudum suyumdan içtiğim için ekranın görüntüsü tabi bozuldu. Burada sanırım şunlar ne olursa gerek ya. Bunlar gider mi? Ne biçim gider bunlar böyle? Burada yine tadilat yapmaya gelen teknisyen abilerimiz malzemelerini bırakmışlar. Bu müzik hiç hoşuma gitmiyor. Bu müzik çalıyorsa birileri kafamıza tükürüp salyalarını akıtıp dillerini kafamıza yapıştırmaya, kel kafamıza yapıştırmaya çalışacak. Öyle gözüküyor. Bu beni oldukça ürkütüyor. Burası su koruma bölümüymüş. Tahmin ettiğim gibi videonun başında konuştuğumuz şeyi onlar da bize söylüyor. Burası su koruma bölümüymüş efendim. Bakın öyle yazıyor. Pardon, su işleme. Koruma değil. İşleme ve koruma da diyebiliriz. Burada su arıtma gibi bir şey yapılıyor olabilir. Her yerde borular var. Ya bu olaylar başladığında mı buralar bu kadar leş gibi dökülmüş, yoksa buralar zaten leş gibi miymiş acaba? Şimdi burada bir kararsız kaldım. Aynı atmosferde bir Alien oyunu oynanırmış abi. Şu atmosferde, şu malzemelerle. Onun tepesine çıkmamı istiyor. Allah belanı.
Finally got transferred to Waste Processing.
Sonunda.
But this place is a shithole.
Bu yer leş gibi diyor.
Rumor has it though, there's a way out from here. Main line that comes off of Tank 6 goes all the way to the dome.
6 numaralı tanka gitmemizi istiyor.
Red pipe.
Kırmızı boru bizi doğru yola götürecektir.
It drains right down to it. I just need to follow it back.
Sadece onu takip etmemiz gerekiyor. Şimdi benim şunun üstüne çıkmak gibi bir derdim var ama çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum kardeş? Şunun üzerine çıkayım. Ona da çıkamıyoruz. Şimdi bizim Orada bir kutu var. O kutuyu almak istiyorum. Ama kutuya şuraya nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Merdiven yok. Zıplayarak çıkamıyoruz. Tırmanmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Nasıl çıkacağız abi oraya? Şunun üzerinde de bir şey var. Gördüm. Ona da çıkamıyorum. Oyun bizim tırmanmamıza izin vermiyor. Şunun üzerine tırmanabilir miyim? Ah tamam. Böyle. Hadi güzel bir şey çıksın. Evet. Güzel bir şey çıktı. Bunu tekrar al. Harika. Şimdi hızlı bir şekilde yukarı geri çık. Bunları sat. Bunları satacak şey vardı değil mi sistem? Orada duruyor. Ben geri döner satarım abi bunları. Alt üstü bir merdiven çıkacağız. Bir şey değil yani. Tam biraz zamanımızı alacak ama olsun. Bir sürü malzememiz var. Şimdi bunlar cebimizde olursa başka malzeme bulduğumuzda onları alamayız da. O da bir sıkıntı. Onun için bunları satalım. Bir iki gelişimimizi sağlayalım. Yolumuza öyle devam edelim. Tamam, birazcık zaman alacak ama olsun. Neredeydi o yer? Ha, burada bir merdiven varmış.
Please make a valid choice.
Kardeşim şunu sat. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Ha, şunu da sat. Şundan da bir tane fazla var. Bunu satalım ya. Bu belki işimize yarar. Ama çok yerimiz yok. Bunu da satsak pek bir işimize yaramayacak. Bir bakalım. Şimdi 300'e ne yapılabilir? Bakalım. Bunlar 900. Şu da 900. Bunlar yapılamıyor. Ha, bu 900. Şu 300'müş. Şunu yapalım. Bir tane daha gelişim sağladık.
Have a united day.
Güzel. Çipimize taktık. Çipimizi. Tamam. Bundan sonra her gelişim 900 kardeş. Öyle ucuza gelişim yok. Bu da 600'e gelişiyormuş. Bunu da aslında yapsak iyi olur. İkisini de yaptık mı hasar yüksek olacak tabancamızın. Ama benim asıl yapmak istediğim şu. Ama bu da 2700 abi. Buna nerede yapacağız ya? Bu enjektör üretme. Okey. Tamam. Haydi bakalım yolcu yolunda gerek. Biz yakın dövüşümüzü geliştirelim de gerisi çok önemli değil.
Hadi kardeşim in aşağı. Evet, burayı biraz uzattım, kusura bakmayın. Turuncu yakışıyor bize. Bizi şey gösteriyor. Güçlü ve dikkat çekici. Biz gelişim sağladıkça karşımıza daha tuhaf düşmanlar çıkmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bir de öyle bir sıkıntımız var. Buradaki loot'un hepsini aldık mı acaba? Şunun üstünde başka loot'lar var mıdır? Aldık. Aldık herhalde ya. Bununla bir yere mi çıkacağız acaba? Ne yapacağız abi buradan sonra? Bu kapıyı açamıyoruz. Kapı patates olmuş. Böyle değil. Ha, şuradan gidecekmişiz ya be. Kırmızı boruyu takip et. Efendi. Burada yine kanlarla kaplı bir bez var. İnşallah bu dar yerde... Allah.
What was that?
Neydi Allah aşkına ya? Durum hiç hoş değil. Oo. He, bak bu pis suyu arıtma zımbırtısı. Oo, çok kötü kokar. Abi bu boklu su. Biz bu boklu suyun içinde şu an şey arıyoruz. Şu neymiş ya? Ha, baloncuk.
Buraya parayla girilmez abi. Ya para verseler girilmez yani. Bu vana nasıl bu kadar temiz kalmış ya? Üstümüz başımız leş oldu ya. Ama vallahi üzerimiz başımız leş gibi oldu. Ne bu böyle ya? Aa, çamurun içine, şey, çamur diyorum. Balçın içine yine girdik. Ne oluyor lan? Biri işkence çekiyor. Hayır, kötü bir şey olacak.
The hell was that?
O lanet olası şey de neydi diyor. Neydi lan o? Yukarıyı göremiyoruz ki kamera açısı yüzünden. Ya bununla kapışmamız gerekecek bizim ya. Allah.
Entry 21C. Guards on rotation. I've got to make this quick. There's a pipe leads to tank 6, yeah. No access. I'll find a way inside.
Ya şunun üzerine fırlatsaydım ya la ben adamı. Canımız da gitti durduk yere. Oo, burası oldukça derin bir yer. Bu kapı açılmıyor. Demek ki biz buradan çıkacağız. Evet sevgili dostlar, bu iğrenç mağaradan çıkmaya bir sonraki videoda devam edeceğiz. Çıkmaya çalışmaya en azından. Buraya kadar benim için yeterli. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.